Aşağıdaki görsel ve afişlerden hangisi bu parçada yakınılan durumla ilgili değildir? Bir toplumu ayakta tutan en önemli değerlerden biri dildir. Toplumun varlığı dilin varlığına bağlıdır. Bu sebeple konuşurken veya yazarken yabancı sözcük kullanmamaya dikkat etmeliyiz. Fakat çevremize şöyle bir göz attığımızda ne yazık ki durum çok da iyi değildir. Mağazaların ve dükkanların isimleri ya İngilizce sözcüklerden oluşuyor ya da Türkçe sözcükler yabancı sözcükmüş gibi yazılıyor. Bu durumun önüne geçmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Parçada şikayet edilen unsur, mağazaların, dükkanların isimlerinin ya yabancı sözcükmüş gibi yazılmış olması ya da Türkçe sözcüklerin yabancıymışçasına yazılmasıdır. Bu durumda aradığımız yanıt A, B, C seçeneği değil D seçeneğidir. Çünkü A seçeneğinde İngilizce bir sözcük bulunmaktadır. B seçeneğinde Türkçe sözcük yabancı bir sözcükmüş gibi yazılmıştır. Ve C seçeneğinde de yine İngilizce bir sözcük yer almaktadır. Yani aradığımız yanıt D'dir. Şimdi çözeceğimiz soru görsel yorumlama ünitesine ait bir soru. Önce soru kökümüzü okuyalım. Bu metinden hareketle Ayşen Gruda ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği. Yeşilçam'ın unutulmaz ismi Ayşen Gruda'yı ne kadar tanıyoruz? 1944 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Gruda henüz lisedeyken babasını kaybedince çalışmak zorunda kaldı. 1962 yılında ilk kez bir oyunda hizmetçi rolünü canlandırdı ve daha sonra Tevfik Bilge'nin turne tiyatrosunda profesyonel olarak oyunculuğa başladı. Usta sanatçı 16 senelik tiyatro kariyerinin ardından 1977 yılında televizyonda yaptığı skeçlerin birinde canlandırdığı Domates Güzeli Nahide Şerbet karakterinin ardından Domates Güzel olarak anılmaya başladı. 1965 yılında Ankara Meydan sahnesinde tanıştığı tiyatro oyuncusu Yılmaz Gruda ile evlendi. Kızları Elvan dünyaya gelince bir süre tiyatroya ara veren sanatçı 1976 yılında boşandıktan sonra da eşinin soyadını kullanmaya devam etti. Sanat hayatı boyunca birçok ödül alan sanatçı 23 Ocak 2019 tarihinde tedavi gördüğü hastanede aramızdan ayrıldı. A. Ünlü sanatçı 16 yıllık sanat hayatı boyunca birçok başarıya imza atmıştır. B. Profesyonel olarak oyunculuğa 1962 yılında Tevfik Bilge'nin turne tiyatrosunda başladı. C. Yeşilçam'ın efsane ismi Ayşen Gruda'nın eşi de kendisi gibi bir sinema sanatçısıdır. D. Domates Güzeli lakaplı sanatçı ilk oyununu sergilediğinde henüz 18 yaşındaydı. Aradığımız yanıt A seçeneği değildir. Çünkü Ayşen Gruda'nın sanat hayatı 16 yılla sınırlandırılmamıştır. 16 yıl olan Ayşen Gruda'nın tiyatro kariyeridir. Aradığımız yanıt B seçeneği de değildir. Çünkü Ayşen Gruda'nın profesyonel olarak oyunculuğa Tevfik Bilge'nin turne tiyatrosuna başladığı söylenmiştir. Ancak bunun yılı 1962 değildir. 1962 Ayşen Gruda'nın oynadığı ilk oyunun yılıdır.
Aradığımız yanıt C seçeneği de değildir. Çünkü parçada Ayşen Gruda'nın bir sinema sanatçısıyla değil tiyatro sanatçısıyla evli olduğu söylenmiştir. Aradığımız yanıt D seçeneğidir. Çünkü Ayşen Gruda 1944 doğumludur ve oynadığı ilk oyunda 1962 yılında oynanmıştır. Arkadaşlar şimdiki sorumuz görsel yorumlama ünitesine ait bir soru. Bu tip soruları çözmek çok keyiflidir. Aynı zamanda kolaydır da ancak fazlasıyla dikkat gerektirir. Çünkü parça, grafik, tablo hepsi iç içedir ve bizim gözümüzden kaçan en küçük bir detay bile sorunun çözümü için hayati bir önem taşıyabilir. Sorumuz şöyle: görselden hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Metnimiz ise denizlerin en hızlı balıkları. Tüm canlılar gibi deniz balıkları da yaşamlarını çeşitli özellikleri sayesinde devam ettirir. Bazıları zehirleriyle ünlüyken bazılarının gizlenme yeteneği ön plandadır. Bazıları ise çok hızlı yüzerek hem avlarını kolayca yakalar hem de avcılarından kolayca kaçar denmiş ve kimi balıklara ilişkin özellikler tabloda yer almıştır. Bu balıkların hızları yanlarında yazılmıştır. Bir de tarponlardan bahsedilmiştir. Tarponlar Hint Pasifik'te, Afrika'nın doğu kıyılarında, Endonezya, Kore, Avusturya'nın kuzeyi, Güney Çin Denizi, Makronezya başta olmak üzere birçok bölgede yaşar. Genellikle 0-50 metre derinliğe kadar olan yerlerde bulunurlar. Ana besinlerini küçük balıklar oluşturur. Deniz kabuklarını ve az da olsa bitkileri besin olarak alırlar. Tatlı suya da girebilirler. Geceleri daha aktiftirler. A. Çizgili martin denizlerin en hızlı balıklar arasında ön sıralarda yerini almıştır. B. Deniz balıklarının hayatlarını devam ettirebilmelerini sağlayan çeşitli özellikleri vardır. C. Bazı balıklar kendilerinden küçük balıklarla beslenebilmektedirler. D. Tarpon balıklarına 50 metreden daha derin yerlerde rastlamak mümkün değildir. Aradığımız yanıt A seçeneği değildir. Çünkü tabloya baktığımızda çizgili martinlerin saatte 80 km hızla en hızlı balıklardan ikincisi olduğunu görebilmekteyiz. Aradığımız yanıt B seçeneği de değildir. Çünkü deniz balıklarının hayatlarını devam ettirebilmelerini sağlayan çeşitli özelliklerden zaten bahsedilmişti. Bu özellikler balıkların zehirleri, gizlenme yetenekleri ya da hızlı yüzmeleriydi. Parçada bundan da değindiği için aradığımız yanıt B'de değildir. Bazı balıklar kendilerinden küçük balıklarla beslenebilmektedirler denmiş C seçeneğinde. Aradığımız yanıt C seçeneği de değildir. Çünkü tarponların ana besinlerini küçük balıklar oluşturmaktaydı. Aradığımız yanıt D seçeneğidir. Tarpon balıklarına 50 metreden daha derin yerlerde rastlamak mümkün değildir ifadesi yanlıştır. Çünkü her ne kadar tarponların 0-50 metre derinlikte yaşadığı söylense de genellikle denmiştir. Demek ki bu genelin dışında hareket ettikleri de olmaktadır. Böyle bir genelleme yapılamayacağı için aradığımız yanıt D seçeneğidir.